Selamlar arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra mantar tanımlarına biraz ara vermiştik. Bugün karşıma çıkan tür e, kase mantarı. Çukur kase de diyorlar. Tas mantarı. Bu görmüş olduğunuz henüz açılmamış bir hali. Yani yeni olgunlaşan bir hali. Şu orta merkezinde, üst orta merkezinde bir e, açıklık oluyor. Şöyle. Evet. Adını aldığı gibi kase şeklinde. İçinden görüyor musunuz bilmiyorum ama biraz kurcaladım. Sporları hemen uçuşmaya başladı. Bunlar genç örnekler. Şurada da var. Ee, bunu tam mantarlar hakkında uzmanlaşmamış arkadaşlar puf mantarı ile karıştırabilir. Genç evrelerinde çok benziyor. Ancak puf mantarı değil. Şu biraz ileride daha gelişmiş, daha büyümüş örnekleri var. Size onları da göstereyim. Daha sonra üzerinde bir anlatalım nedir ne değildir. Bu da çukur kase mantarımızın artık olgunlaşmış bir hali. Gördüğünüz gibi iç yapısı e, lila, leylak moru gibi bir yapıya sahip. Dışa doğru açılmış, e, artık bu yaşlanmış bir örnek. Dışa doğru açılan kısımlarda renk daha soluk kahverengiye doğru ilerliyor. <clears throat> Diğer mantarlarda olduğu gibi bunda bir lamel yapısı bulunmuyor. Dış yapısı aslında beyaz. Şu kırılan kısımda olduğu gibi beyaz bir yapıya sahip ama e, toprakla çok yakın temas halinde olduğu için dışı kahverengiye dönüyor. Yenilebilir bir tür değil. E, hatta az pişirildiğinde ya da çiğken yendiğinde ölümcül zehirli bir mantar. Tüketenler varmış. Yani tüketiliyormuş. Şurada birkaç farklı örnek daha var. Evet, bu açılmamış, yeni çıkan bir hali.
Tüketimini tavsiye etmiyorlar. Hatta e, aşırı zehirli türler statüsünde bulunuyor. Bunu ayırt edici belirgin bir koku ya da tat e, şeyi yok. Yani bariz ayırt edebileceğimiz bir tat ya da kokusu yok. <clears throat> Bu da çukur kase mantarı. Şurada bir örnek daha var, o da çok güzel. Şöyle en son evrede artık böyle yıldız şeklini alıyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bu mantarımızı iğne yapraklı ağaçların olduğu bölgelerde bulabiliriz. İlkbaharda, ilkbaharın gelişiyle diyelim daha doğrusu, karların erimesiyle birlikte bu mantarımız çıkar. Ee, ayrıca kuzu göbeğinin de habercisidir. Yani baharın geldiğini bir nebze bize belirtiyor. <clears throat> Ama tabii bunun her bulunduğu bölgede, özellikle de İstanbul'da kuzu göbeğine rastlamak e, neredeyse mümkün değil. Yani binde bir bir ihtimal gibi gözüküyor. Bu mantar da enteresan, hani sorulabilen çok e, insanların tanımadığı bir mantar türü. Bunu da size böylece tanıtmak istedim. Kırılgan bir mantardır. Dokunduğumuz anda kırılır. Yenilmesi kesinlikle tavsiye edilmez. Ee, ölümcül zehirli mantarlar statüsündedir. Özellikle çiğ ve iyi pişmediği zamanlarda. Ama ısrarla tüketiliyormuş. İyi pişirilse bile uzun vadede e, böbrek, karaciğer rahatsızlıklarına sebebiyet verebiliyor. O riskli türler arasında kendisi. Bu mantarı da size tanıtmak istedim. Şurada da topraktan kopmuş bir örnek var. Şöyle bakın, toprağa temas etmeyen kısımları beyaz. Ama toprakla birleşen yerleri kahverengiye dönüyor. Bu sizi aldatmasın. Dış yapısı bunun beyazdır. İçi de böyle lila ya da leylak rengidir. Hoş bir mantar. Ama tüketilmesi mümkün olmayan, sadece görsel olarak güzel bir mantar. Bunu da size tanıtmak istedim. Latince ismi şu an aklıma gelmedi. Onu videoya açıklama kısmına yazarım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir mantarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizlerle paylaşmak istediğim birkaç konu var. Ee, o yüzden bu videonun arkasına eklemek istedim. Şöyle kase mantarları da yanında. <laughs> Oturdum onların yanına.
Facebook'ta e, mantar sayfalarında hani mantar tanımı istiyoruz genel olarak. E, ormanda gördüğümüz bir mantarı hemen yüzeysel fotoğraflayıp bunun hakkında bize tanım yapmalarını e, rica ediyoruz. Ancak e, bir fotoğraftan, yani böyle yüzeysel bir fotoğraftan bunu tanımlamak istemek, tanımlanmasını istemek e, çok da şey olmuyor. Yani nasıl söyleyeyim, e, sağlıklı olmuyor. O insanlar da genelde tanımlamak istemiyorlar açıkçası. Çünkü burada bir hayati bir e, durum söz konusu olduğu için kimse o riski almaz, kimse o vebale girmez. O yüzden e, bir tanım isteyecekseniz bir mantar hakkında sap, şapka ve kök kısmı, lameller, e, renk, doku, e, sap üzerindeki yüzük, bunları çok net bir şekilde fotoğraflayıp öyle e, bunun tanımlanmasını rica ederseniz daha çok yardımcı olacaklardır. E, Facebook'ta bana büyük destek veren e, bazı abilerim var. Mantarlı Yaşam ve Mantarları Tanıyalım sayfasından e, çok güzel bilgiler edinebilirsiniz. Orada e, Sinan Sidal ve Ali Aydoğdu abimiz var. Onlara da çok teşekkür ediyorum bana destek oldukları için. E, birçok şey öğrendim kendilerinden. Allah razı olsun. E, yani oradaki mantar tanımlama sayfasındaki herkesin her söylediğine de aldırış etmeyin. E, şöyle ki adam bilgisiz de olsa yok işte soğanla kavuruya bir şey olmaz diyebiliyor. Bunu nasıl vicdanı el veriyor buna bilmiyorum ama yani bunu söyleyen kişiler de var. Nedir amaç onu da çözemedim. Siz e, bir tanım istediğinizde şöyle bir şey yapın. Bu soruya cevap veren kişiler, bir de İsmail Dönmez var. E, Mantarlı Yaşam ve Mantarları Tanıyalım sayfasında. O abimiz de gerçekten uzman bir kişi. Yani e, paylaşımınıza yorum yapan kişinin yanında moderatör ya da uzman yazıyor mu? Yani yönetici yazıyor mu? Nedir bu kişi, kimdir? Bana bunu ye diyor ama neyin nesidir diye bir bakın. Orada moderatör ya da uzman ya da yönetici yazan kişilerin e, söylediklerine tamam okey. Zaten onlar tam emin olmadıkları bir fotoğrafa da yorum yapmazlar. Ya bu şekilde bilgilenebilirsiniz. Mantarlı Yaşam e, internet web sitesi de var. Oradan da çok güzel bilgiler alabilirsiniz. Bunu da paylaşmak istedim.
Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu günler. E, mantar şakaya gelmez. Kesinlikle her zaman söylüyorum, tam emin olmadığınız mantarı almayın. Ama hiçbir mantar dokunmakla, koklamakla, eser miktarda tadına bakmakla zehirlemez. Hani bunları, mantarları tanımak adına bu şekilde yapabiliriz. Ee, yani mantar işi sakat, şakaya gelmeyecek bir iş. Çok birbirine benzer tür var. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.